Evet arkadaşlar. Bugün yanımda <laughs> kim var?
Bugün
Kral Emir var.
tabii evet.
Bugün arkadaşlar size Roblox'ta Pokemon oyunlarından birini göstermek istiyoruz.
Evet.
Biz de yeni başlayacağız. Evet, başlıyoruz. Yeni oyun diyoruz.
Babam babam da yeni başlıyor arkadaşlar.
Evet, evet arkadaşlar, Emir daha önce bunu muhtemelen görmüştür.
Gördüm gördüm oynadım bugün. Bugün ben daha yeni oynadım, bu ikinciydi.
Öyle mi?
Hı?
Hadi bakalım.
Ama hiç Pokemon yap alamadım he.
Vay. O zaman bakalım. Belki şimdi buluruz. Bu herhalde hikayenin başı.
Evet, hikaye o.
Burası maden. Poke Center.
Ha, Poke Center mı?
Evet, Pokemon'ların tedavi gördüğü yer. Burası da bizim evimiz galiba, değil mi?
Evet, evimiz. Arkadaşlarımızı bizim yanımıza gelsin istiyor mu baba?
Aa, çok güzel olur. Burada uyanıyorum galiba.
Böyle uyanıyor, uyanıyor. Saat çalıyor, fırlatıyor.
Hop, saate attı. Aynı yeşil çizgi filmde gibi.
Evet.
O bekle. Kalktı. İnanamıyorum. Nihayet bugün geldi. Bugün profesör ve Pokemon profesöründen ilk Pokemon'umu alacağım. Her zaman hayalini kurmuştum bunun diyor. Pokemon dünyası maceralar başlıyordu. Evet sayın arkadaşlar.
Arkadaşlar, bu oyunda ben Pokemon bulamadım çünkü
Trainer kart diyor. Yani oyuncu kartını ayarlamam lazım diyor. Buna Emir yazıyorum. Emir. Yazdım. Emir. Evet, eminim. Emir. Harika. Oynadığın için teşekkürler diyor. Kral Emir burada. Evet, hemen yukarıda çıktı bak, Kral Emir burada. Bu ne?
Kral Emir burada bir bu arada. Bak burada, burada bir de var.
Evet.
Birinci numarayım ben yani.
Yok, isminde bir var. İndik aşağıya.
Şu, şu kırmızı.
Şuraya bak, Eevee bak, şu Pokemon'un adı Eevee. Gördün mü? İşte burada.
Aa.
Dönüşüyor bu sonra. Hey Emir. Benim Jake. İnanamıyorum dostum. İlk Pokemon'u alacaksın. Hayallerini gerçekleştiriyorsun. Laboratuvar nerede? Aa, evet gördüm.
Falan da filan da konuş diyor onlarla diyor. Laboratuvara git diyor. Gidelim bakalım.
Laboratuvar. Laboratuvar neresi ki?
Buluruz dostum, merak etme. Burası Poke Center. Şu evleri tek tek gezelim bakalım.
Burada birileri var.
Evet.
Ne diyor?
Biliyor musun diyor Pokemon'ların en iyi saldırılarını diyor. Hmm.
Ben bilmiyorum. Baba sen?
Ben de bilmiyorum, bakacağız. Eşim eve geliyor diyor. Bana falan da filan da Pokemon'un ilginçliklerinden bahsediyor diyor. Pokemon'ların dönüştüğünü biliyor musun diyor. Buradan çıkalım.
Burası değil. Bir de buradan bakalım arkadaşlar.
Bir de buraya bakalım. Bakalım bu neler diyecek. Jake senden bahsetti diyor. Genç bir çocuk diyor. Burada ne varmış? Hey Emir. Jake maceraya atıldı falan da filan.
Baba şu Pokemon hangi?
Raichu, Pikachu'nun gelişmişi bu galiba.
Raichu ve Pikachu budur.
Pichu da var. Aa, üçü bir arada. Pichu, Pikachu, Raichu.
He. Dev Pokemon.
Aile fotoğrafı gibi olmuş. Çıktık üst kata.
Aa bak Pokemon.
Bu neymiş? Pokemon posteri bak. Charmander var, Bulbasaur var, Pikachu var, Eevee var.
Diğeri?
Diğerini ben de bilemiyorum. Yeni tür, yeni jenerasyon Pokemon'lardan biri olabilir.
Sen onları biliyor musun? Yeni Pokemon'lar mı çıktı?
Burası neresiymiş?
Baba ben oraya geldim, orası çalışma yeri.
Bakalım neler oluyor burada. Vay.
Onlar oradan gidiyor.
Güzel diyor.
Baba hala oynatabiliyor.
Evet. Aşağı inmek ama tehlikeli diyor. O Emir. Başladın mı? Evet, ilk Pokemon'unu aldın mı?
Olmadı.
Almadık. Pokemon'unu al diyor önce diyor. İlk Pokemon'unu diyor. Evet.
İlk Pokemon'umuzu alalım baba.
Evet, profesörü bulmamız lazım.
Baba orada bir yer vardı, bari oradan gitseydi.
Şu çocuğa bir sor bakalım.
Bakalım ne diyecek. Evet.
He, kızmış.
Bu yön tuşlarıyla ilerlemiyor mu acaba? Bazı e, vahşi Pokemon'ları yakalaması daha zordur diyor. E, bazı po- poke topları diyor daha etkili olabilir diyor bunda.
Aa, Pokemon.
Büyük poke topu falan filan gibi.
Şey, Avantastik zaten.
Şuna bakalım ne diyecek. Çimenliklere girmek tehlikeli olabilir diyor.
Neden ki?
Bu tarafa gidemiyorum şu an. Ha çünkü Pokemon'um yok. Bu yüzden.
Kesin Pokemon'lar burada.
Şu kameraları da bir ayarlayabilseydim. Burayla konuşmuş muydum? Hayır galiba.
Hayır.
yüz elli Pokemon gördüğümü hatırlıyorum diyor. yedi yüzün üzerinde Pokemon varmış normalde. Bu, buradaki efsanevi Pokemon'lar iki tanesi.
Dedi. Efsane.
Hı hı.
Arkadaşlarımızı da öğretmiş oldun değil mi baba?
Evet. O değil de ben bu profesörü niye bulamıyorum? Şu olabilir mi acaba?
O değil.
Yüzmekten falan bahsediyor bu. Geçelim. Ha, böyle bir yandan kamera tutup bir yandan mı gidebiliyoruz? Şu kimmiş bakalım.
A, profesör olmasın.
Hmm, burası profesörün laboratuvarının çıkışı diyor. Gidelim bakalım.
He, profesörün yeriymiş burası.
Evet, hadi girelim bakalım. Sen buraları gelmiş miydin Emir?
Ha, hayır.
Aa, bakalım bu kim?
A, profesör.
Rapor yazıyorum diyor. Mega gelişimden bahsediyor burada.
A, Pikachu diğeri. Baba, Pikachu ve hangi Pokemon?
Bakalım. Orada da başka bir elektrik Pokemon. Aha, işte burada.
A, profesör.
My name is Professor Cypress. Benim adım Profesör Cypress diyor. Yeni bir profesörüm Mitis şehrinde.
Emir yazıyordu.
Ailen senden bahsetmişti diyor Emir diyor. Bugün ilk Pokemon'unu alacaksın diyor. Evet, vay canına. Burada gene Polişum gel.
Ailem mi? Ailem benden bahsetmiş mi?
Evet.
Yeter artık yani.
Bir Pokemon seçmenin zamanı geldi diyor.
Hangi Pokemon gelecek?
Oo.
Hangisini seçeceğim ben?
Dur bakalım. Bitki, ateş, su. Devam edeyim. Bitki, ateş, su. Aa, bak bunlar da var.
P- Peki Pikachu var mı?
Bak hep bitki, ateş, su. Elektrik yok muhtemelen. Hep bitki, ateş, su. yirmi bir tane hep bitki, ateş, su var burada.
He. Baba Charmander derim ben.
Charmander'la başlayalım.
Squirtle. Squirtle. Bence Squirtle.
Buna da en hızlı Charmander ama.
Tamam, Charmander olsun.
Onunla başlayalım mı?
Tamam, en hızlısı.
Charmander ateş türü diyor. Seviyorum, evet. Yes. Harika bir seçim diyor Emir diyor. Yeni Pokemon'u çok tatlı diyor. Evet. Hadi bakalım.
Sevindim ha. Baba hiç arkadaş...
Sana bir hediye veriyorum. Pokédex.
Baba. Baba arkadaşlarımızla konuşmuyoruz.
Evet. Evet ya, evet ya. Heyecandan konuşmayı unuttuk ya.
Evet.
Arkadaşlar ilk Pokemon'umuzu aldık. Ve Charmander. Char Char.
Evet. Ça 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 ça. O ismi Charmander.
Vay.
Hani nerede Pokemon?
Şimdi bakalım ne olacak. Bakıyoruz. Konuşalım.
Konuştuk.
Profesörle konuşmamız lazım diyor. Pekala. Emir bekle. Pokemon'un var, hadi savaşalım. Oo.
Pokemon, Pokemon'un var savaşalım diyor.
Evet. Eevee'si varmış onun da. Git Charmander.
İviz.
Savaş. Ateş saldırısı. Acaba nerede? Hiç göremiyoruz ki şu an. O Charmander'ın canı azaldı. Hmm. Savaşalım. Normal pençe saldırısı yapalım.
Ağzında ateş çıkan.
Oo, Charmander'ın canı çok azaldı. Çantada can için bir şeyler var mı acaba?
Can.
Yokmuş. Bu saldırıyı, savaşı kaybedeceğiz galiba.
Ateş saldırısı yaptık ama aa, Eevee saldırmadı. Güzel. O zaman bu savaşı kazanacağız Emir. Charmander'ın canı ama Eevee'ninki bitiyor şimdi. Bak bitti.
Ama kazandık.
Oh be. Level atlıyor mu Charmander? altı level oldu bak. Oh be. iki yüz de para kazanmışız. Güzel savaş. Pokemon'un canını arttır diyor. Harika bir savaştı diyor. Baban ve ben izledik diyor. Aa, annesi bu herhalde.
Evet.
Evet, ilk adımı atmışsın böylece diyor. Evet arkadaşlar. İlk Pokemon savaşımızı kazandık. Bu ne?
Acaba ne çıkacak arkadaşlar?
Bronze Brick.
Neymiş?
Çantama koymuş bilmem. Sana bir kolye yapacağım diyor.
He.
Ailemizi hatırlayacaksın diyor. Eve gel de kolyeni vereyim diyor. Tamam anne. Evet. Beş tane de poke topu verdi. Vahşi Pokemon'lar yakalayabileyim diye. Evet. Birinci yoldan git diyor. Chesma şehrine varacaksın diyor.
Çesma.
Evet.
Yuh.
Şimdi şöyle bir şey yapalım. Öncelikle Pokemon'umdan Pokemon'umun enerjisini falan görebilmem lazım. Bak burada Emir yazıyor, çanta yazıyor, Pokedex yazıyor, Pokemon yazıyor. Bak Charmander. Burada Charmander'ın özelliklerinden bahsediyor.
Ha. Evet arkadaşlar böyle.
Vay be.
Baba heyecan.
Çok enteresanmış ya.
Baba neden sen heyecandan arkadaşlarla konuşamıyorsun?
Ya unutuyorum oğlum. Çünkü Pokemon oyunu gerçekten çok seviyorum ben ya.
Ben de çok seviyorum. Baba ben Pokemon sözünü duyunca Pokemon ne demek diye düşündüm.
Vay be.
Ama ilk baba ilk baba Pokemon sözünü duyar duymaz benim benim ilk ilk Pokemon'um Pikachu'ydu.
Hı. Pikachu muydu?
Evet.
Şimdi şunlarla konuşalım. Acaba bunlar
Ama Pokemon sözünü duyar duymaz Pikachu'ydu. Eskiden ben Pokemon'u bilmiyordum arkadaşlar.
neyi alacaktık? Sells this. Pokemon bunları yirmi beş R'ye satıyormuş. R neyse artık.
Neden?
Hayır, almayacağım. Aa, şimdi Pokemon canı arttırma yeri galiba burası.
Da niye arttıramıyoruz? Şununla konuşayım bakayım. Hı.
Aynı şeyi mi söylüyor?
Aynı şeyi söylüyor ya. Bunu işi gücü aynı şey söylemek ya.
Baba şu savaş şeyine bak az bir.
Pokemon'umun şeyini göremiyorum.
Canını.
Evet.
Canını sadece savaşarken görebilirsin. Bak bir, bir tane daha Pokemon alabilir misin?
Hmm. Şey, vahşi Pokemon yakalayabilirim Charmander'la.
Canı az mı?
Canını da göremiyorum ki Pokemon'umun. Onu çözemedim daha oğlum işte.
Öyle hemen çözülmez değil mi?
O zaman bir çıkalım bakalım dışarı. Evet. Şimdi yol bire doğru gidelim.
Onunla konuşma.
Niye küs müyüz?
Evet.
Küstüm be, konuşmuyorum be. Yol bire gidelim. Yol bir muhtemelen bu çimenlerin olduğu yerdir.
Arka.
Çünkü herkes bu taraftan gitmiş. İyi şanslar diyor. Bak bu sefer şey demiyor. Canı doldurmak istersen benle konuş diyor Pokemon'la. Aa, doldurdu mu acaba? Burada Pokemon'un canını arttırdım diyor. Tamam galiba. Şimdi anlarız. Bak yol bir diyor. Çimenlerde gidelim. Aha. Aa Pidgey. Aa izleyebiliyoruz Emir. Evet. Ateş saldırısı yapayım mı buna?
Yap.
İki levelmiş.
Kazan. Kazanır mıyız?
Kazanırız da yakalamak istiyorum ben. Ölmez inşallah. Aa öldü be.
Yakalar.
Yakalamak istiyordum ya. Şöyle ilerlere gideyim. Aha gene Pokemon çıktı. dört level. Belki bunu yakalarım bak.
Bu seferkini onu yenmeyecek bir tane saldırı.
Evet, normal pençe saldırısı yapayım.
Belki ölmez.
Evet.
Aa, ölmedi.
Ölmedi. Bir daha pençe saldırısı yapayım. Biraz biraz canı gidiyor. Bir kere daha normal yapabilirim galiba.
Yoksa yakalar mıyız?
Aha bak çok az canı kaldı. Gördün mü?
Hı.
Şimdi çanta diyorum. Pokeball. beş tane Poke topum var. Kullan. Yakalarsak bir de Pidgey'miz olacak. iki tane Pokemon'umuz olacak.
Haydi yakala. Yakala.
Evet. Yakaladık.
Evet.
Budur çak. Arkadaşlar ilk Pokemon'umuzu yakaladık.
Evet.
Pidgey'e isim vermek ister misin diyor. Vermeyeceğim.
Vermeyin.
Sonradan belki verebiliriz.
İs, ismi, ismi zaten Pidgey baba.
Pidgey olsun. İsim vermeye gerek yok. Gidip geriye de Pokemon'larımızın canını arttıralım ya. Ops, gene Pokemon çıktı. Aa, antrenörmüş. Pokemon antrenörü çıktı karşıma.
Aa.
Aa, bitki. Ateşle yakarım ben bunu. Çar çar.
Ölmez galiba.
Ölmez olur mu ya? Böcek bu. Hemen yanar. Bak gitti bile.
Öldü mü?
Pokemon değiştirecek misin diye soruyor. Hayır dedim. Gene aynı Pokemon'u. Yakayım mı gene?
Yok.
Çar çar.
Çarpar seni yakacağım.
Çar.
Ha.
Charmander. Puf. O da gitti.
Hı.
Ha ha ha. Ya. yetmiş iki de para kazandık.
Baba bir daha savaş.
Gideyim tekrar canını doldurayım Pokemon'umun. Evet. Doldurdu. Teşekkür ediyorum. Charmander'ım var. Şimdi Pokemon'larımı nereden bulabilirim acaba kendi Pokemon'larımı?
Hayır hayır o. Hani var ya o Pokemon şeyi.
Şöyle.
Onu tıklar zaman. Onda çıkıyor. Baba sen o Charmander'ı nasıl gördün?
Nasıl nasıl gördüm? Orada çıktı karşıma.
Hayır. Hayır savaş.
İşte Charmander yerini buldum bak.
Hayır savaşarken hali değil. Hani var ya bir kutuyu açmıştın.
Aa, bunların natureleri de var ya. Naturesi normalmiş. Hmm.
Normal. Güzel.
Bunun bunun da normalmiş. İyi değil bunun natureleri ya. Yani nature özellik katıyor Pokemon, anladın mı? Dolice yazanlara hiçbir şey yok. Bu Pokemon'ları kasmaya gerek yok. Güzel bir Pokemon bulmam lazım Emir.
O zaman savaşmaya devam etmeliyiz.
Yeni Pokemon'lar bulmam lazım adamım. Hızlı Pokemon lazım bana.
Hızlı.
Evet. Şöyle buralarda Pokemon yakalayayım.
Level bir.
Püh ya, Charmander'ın. Aa, tavşan Pokemon.
Charmander. Kazanır mıyız?
Kazanırız tabii ki de yakalamak istiyorum ben.
Yaka. Yakalarız mı?
Yakalayabiliriz evet. Bir tane daha pençe saldırısı yapacağım. Sonra bu tavşanı yakalayacağım. Güzel. Çok az canı kaldı. Bak kırmızılaştı canı. Şimdi poke topuyla yakalayacağım.
Dört tane.
Evet.
Haydi. Ay.
Yakalanır muhtemelen adamım. Evet arkadaşlar bakıyoruz. Yakalandı.
Evet.
Çak. Evet.
Arkadaşlar yakaladık.
İsim vermeye gerek yok.
Zaten ismi aynı.
Evet. Bakalım bu Pokemon'un özelliği neymiş? Evet, bakalım. Ah, bu da değil. Defansı güçlü bunun da. Benim istediğim Pokemon tipi değil. Bakalım ne çıkacak.
Koydusun.
Gene tavşan çıktı.
İstemez.
Olsun, hızlı hızlı yakalarsam geliştiririm.
Öldürelim.
Bızıt. Bir kere daha tırmalayabilirim sanki. Ve bızıt. Ölürse ölür.
Yapmasaydın keşke.
Ölmedi. Çok az canı var Emir. Muhtemelen yakalayacağız adamım. Üç tane kullanma hakkım kalmış.
İkincisi. İki tane kaldı baba.
Bundan sonra iki tane kaldı. Bunu da yakalıyoruz. Evet, yakaladık. İsim vermeyeceğiz. Charmander da gelişiyor bu arada. Yeni Pokemon'umuza da bakalım. Bir tane geliştirirsek zaten süper olacak. Ah, bu hızlı ama defansı zayıf. Hmm.
Defanslarınkisi daha çok mu?
Normalden daha zayıf defansı. Bakalım ne çıkıyor. Aa, bu da başka bir Pokemon. Zigzagoon.
Zikzak. <laughs> Ne komik ismi.
Evet. Bir pençe vuralım bakalım.
Baba sen, baba bu yeni mi çıktı?
Bu yeni bir tür. Zigzagoon, evet. Yeni jenerasyon Pokemon'lardan.
Baba özelliği ne biliyor mu?
Ee, uyuyor. Hızlıdır.
Aa baba bunu yakalayalım. Canı az mı? Az.
Canı çok az. Muhtemelen yakalayacağız ama bakıyoruz sayın arkadaşlar.
Yakalayalım.
Yakalayabiliyor muyuz sevgili arkadaşlar? Yakaladık.
Evet.
Budur. Çak.
Artık hızlı.
Evet. Bakalım. Zigzagoon istediğimiz gibi mi? Şöyle Jolly falan çıksa, Jolly hızlı mesela, biliyor musun? Hızını arttıran. Ah, değil.
Jolie.
Bana Jolly'den falan lazım. Bakalım. Gene Zigzagoon çıktı.
Bunu öldür baba.
Öldürmeyeyim ya. Bunu diğer Pokemon'la savaşayım. Şöyle. Kuşla, Pidgey'le saldırayım buna. Yoksa ölür. Atağımı düşürdü. Saldıralım. Takıl. Vur bakalım Pidgey. O da vurdu. Bir daha vur Pidgey. Maksat canını azaltıp yakalamak.
Baba.
Bir daha vur Pidgey.
Öldür baba bunu ya. Öldür, öldür. Baba bunu öldür. Baba bir tane topumuz kaldı.
Evet. Yalnız bu dört Pokemon'dan beş Pokemon'dan bu sonuncu olarak da şey yaparsa kaydedeceğim ve bu oyunda devam edeceğim. Yoksa kaydetmeyi düşünmüyorum Emir. İstediğimiz türde geliştirerek başlamamız lazım adamı. Çok büyük bir avantaj çünkü bu, biliyor musun?
Baba hepsi farklı.
Aa, maalesef değil Emir. Maalesef. Arkadaşlar ben bu oyunda gelişmeye niyetliyim. Bu oyunu geliştirmeye söz veriyor muyuz Emir?
Evet.
Kendimize güzel Pokemon bulup onu geliştirmeye söz veriyor muyuz?
Evet.
Evet. Bu arada son Poke topumuzu da kullanalım. Acaba bu yakaladığımız Pokemon ee, aha, Pidgey geldi. Şeye mi gidecek?
Pici.
Ee, bilgisayara mı gidecek? Yoksa çantamızda hangi Pokemon almak istiyorsun diye soracak mı? dört level Pidgey ile savaştıralım bakalım.
Pici Pici'ye karşı.
Güzel bir Nature'de Pokemon bulamadığımız için devam edemiyoruz oyuna.
Pici Pici'ye karşı.
Pidgey Pidgey'e karşı, evet. Sizi gidi Pidgey'ler. Canı azaldı, yarıdan az. Son Poketop'um... Aa, Poketop'um bitmiş ya.
Bitti.
Ada. Adam.
Söyledim.
O zaman arkadaşlar iyi akşamlar dileyelim Emir. Ve yeni bir şeyde e, güzel Nature'de Pokemon bulup başlayıp serüvene devam edeceğiz. Söz mü?
Baba bitmiş hepsi.
Evet. Söz mü adamım?
Söz.
Söz. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.
Görüşürüz ve bay bay.
Like atmayı da unutmayın.
Biz proyuz.
Biz proyuz. Bunu sakın unutmayın. Ve Pokemon'u çok seviyoruz. Çok. Çok.
Emir'le babası karşıya koy. Emir'le babası karşıya koy. Emir'le babası karşıya koy. Emir'le babası karşıya koy. Kendilerini onlar gösteriyor yo.
Yo yo.
Uye.
Yeah. Görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.
Emir'e bakmayın.
<laughs>
Öyle sanmayın. O sizi Pokemon'larda yok edebilir.
Vay. Bunu da halledelim. Çiu. Görüşmek üzere. Bay bay.
Hoşçakalın ve bay bay.
Bay bay. Aa, Emir.